25. Deva. Ey hasta kardeşler! Siz gayet nâfi ve her derde deva ve hakiki lezzetli kutsi bir tiryak isterseniz imanınızı inkişaf ettiriniz. Yani tövbe ve istiğfar ile ve namaz ve ubudiyetle o tiryak kutsi olan imanı ve imandan gelen ilacı istimal ediniz. Evet, dünyaya muhabbet ve alaka yüzünden güya adeta ehli gafletin dünya gibi büyük, hasta, manevi bir vücudu vardır. İman ise o dünya gibi zeval ve firak darbelerine, yara ve bere içinde olan o manevi vücuduna birden şifa verip, yaralardan kurtarıp hakiki şifa verdiğini pek çok risalelerde kat'i ispat etmişiz. Başınızı ağrıtmamak için kısa kesiyorum. İman ilacı ise feraizi mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösteriyor. Gaflet ve sefahat ve hevesat-ı nefsaniye ve levhiyat-ı gayr meşru'a o tiryakın tesirini men eder. Hastalık madem gafleti kaldırıyor, iştihayı kesiyor, gayrimeşru keyiflere gitmeye mani oluyor, ondan istifade ediniz. Hakiki imanın kutsi ilaçlarından ve nurlarından tövbe ve istiğfar ile, dua ve niyaz ile istimal ediniz. Cenab-ı Hak sizlere şifa versin, hastalıklarınızı kefareti zunup yapsın. Amin, amin, amin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehdiye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusûli rabbinâ bilhakk. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin tıbbil kulûbi ve devâiha ve âfiyetil ebdâni ve şifâiha ve nuril ebsâri ve ziyâiha ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellem.